Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, en son vlogumda e, temizlik yapacağım deyip kapatmıştım. O gün değil de sonraki gün temizliğimi yaptım güzelce ama temizlik yaptığım gün vlog çekmedim. Aslında çekerim demiştim ama zaten tüm gün temizliğe gidecekti. Ondan sonra da işte hani vlog çekmeye vakit kalmayacaktı. Ee, bugün de temizlik bitmiş bir şekilde videomu açıyorum ama Mihrimah hasta. E, demiştim galiba hasta olduğunu, belki de demedim, hatırlamıyorum. Gitmedi, dün okula gitmedi, bugün de gitmeyecek. E, Buğra da hasta, Buğra da ilaç kullanıyor ama e, antibiyotik direkt verilmiyor, belki bilirsin, bilirsiniz. Aferin veriyorum şu an. Aslında İbromin verdim, pek işe yaramadı. Aferin vermeye başladım. O da sabah baktım sıcak gibi geldi bana, ateşi var gibi geldi. Ölçtüm, yok. O yüzden bugün de sağlık ocağına falan hastaneye götürmeme gerek yok. Antibiyotiklik hani işi yok çünkü zaten bir ay oldu antibiyotik kullanalı, hemen vermiyorlar. Şimdi bugün Mihrimah da Buğra da evde. Ben de evdeyim şu an, temizlik işim yok, mutfağım falan da toplu. Kahvaltı yapalım güzelce çocuklarla. Buğra şu an uyandı, dayanamadı, eline bir tane bisküvi verdim. Ee, kahvaltı yapalım güzelce çocuklarla. Gün içinde artık evdeyiz yani, hani neler yapacağız bilmiyorum. Ders falan çalışmak istiyorum K P S S'ye ama yani Buğra da Mihrimah da evdeyken o kadar zor ki. Bilmiyorum, belki geceye beklerim artık, gece de uykum da geliyor, eskisi gibi değil yani. Bilmiyorum, bakacağız artık, bir şekilde çalışacak vakit bulacağız. Bu arada iş konusunda birkaç bir şey bahsedeyim size. Bir yere başvurdum demiştim ya bundan kaç vlog önce. Hani maaşı güzel demiştim. Havaalanına başvurmuştum ben. Dün e, bana bir test gönderdiler. Böyle e, genel kültür testi gibi mi diyeyim, genel yetenek, genel yetenek testiydi, evet. Onu yaptım. Eşim de aynı yere başvurdu bu arada. Şu an hastanede kantinde çalışıyor ama ne olursa oranın maaşı daha iyi diye o da oraya geçmek istiyor. O da yaptı. Bakalım inşallah olursa o işte güzel yani, maaşı da güzel, iyi. Olursa yani onda çalışırım. Bir yandan home bitkisel zaten devam edeceğim. Home bitkisel, bitkisel benim için şu an ek iş. Çünkü onun maaşı yani bir sene, bir sene sonra anca on yedi bin olacak. Ondan önce işte yüz, iki yüz, beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin böyle her ay artıyor yani, kumbara gibi düşünün. Ama hani parada yatırmıyorsunuz aslında. Aldığınız ürünler, evinizde kullandığınız ürünler, hepsini de kullanıyorum zaten, çok güzel. Home bitkiselde devam edeceğim. Ondan sonra bir yandan K P S S'ye de çalışırım eğer o işe girersem. Girmesem de girsem de onu çalışacağım. Çünkü hani bu şu anki gireceğim iş, hani primleri vesaire şuna buna bakınca, aya vurunca memuriyetten fazla geliyor maaş. Yani beş altı bin fazla almış oluyorsun aya vurunca. Ama memuriyetin artı yanı işte hani var diye yok, bir şey yok. O bakımdan güzel. Mihrimah sen şöyle geç bakayım, ne söylemek istiyorsun? Mihrimah iki saattir kıvranıyor ki bir şey söyleyecek. Söyle annem, dur. Işığı açma, şuraya geç. Heh.
Anne bu bunu zaten tanıyorsun ben. Bu da buraya, bu da sen, bu da baba emojili tişörtü.
Bakayım. Oo, çok güzel çizmiş. Benim kızım çok güzel çiziyor.
Ben anlam. Bak şöyle yuvar, baksana bir yuvarlak ye.
Dur bakayım bir dakika. Buğra sen şunu al aşkım. Tamam göster bakayım yuvarlaklıyı.
Şurada.
Bir dakika bir dakika. Ha. Ha anladım. Çok güzel olmuş annem.
Ben bir sen bana e, buradadın ya, burada şey yemek veriyordun.
Ha sen yemek yerken çizdin onu değil mi?
Ha, hayır hayır bak sen e, sen abur yiyordun ya.
Ama saçını gözünün önünden çeker misin?
Anne sen abur yiyordun ya.
Evet.
O, onu versene.
Ha abur cubur mu? İlk önce kahvaltı. Ondan sonra abur cubur. Buğra dayanamıyor da veriyoruz bisküviyi. Neyse ben çocuklara kahvaltılarını vereyim, acıktılar. Ondan sonra yine görüşürüz. Açtım benim kargomdu. Bu da eşimin. Eşim de şu an akik lider oldu. Onu da yükselttim. Onun da aktifliğini girdim. Böyle üç parça gözüküyor olabilir. Parfümü özellikle hani almak için parfüm fiyatı dört yüz elli liraydı. Sonra yanına ekledim. Bu da hediye geldi zaten. Böyle bu Fanetta parfüm, ben kokusunu beğendim. Aslında arkadaşım bana dedi yani çok ağır falan dedi ama bence ağır değil. Ben açtım baktım bu arada, dayanamadım. Kokusuna baktım yani. Ağır değil, böyle güzel bir kokusu var. Ben beğendim. Ee, sonra şu e, yüz toniği e, Home, Home'dan şey almıştım, göstermiştim. Tonik petler almıştım. O tonik petler bitince bundan pamuk alıp kullanacağım. Çünkü tonik petler buna göre daha pahalıya geldi. yüz seksen yedi liraya geldi. Bu yüz liraya geldi. Pamuklu kullanmak hem daha avantajlı, daha az biter. Ben bunu bu arada yanlış aldım. Kuru ve normal ciltler için diyor ama ben aslında yağlı ciltler için almam gerekiyordu. Ama çok da önemli değil, olmazsa belki kullanmam, belki kullanırım. Çünkü ucuz yüz lira, belki bir tane daha alırım. Bilmiyorum, kullanabilirim yani, önemli olan yüzü temizlemek. Sonra bir de şöyle bir sabun, bu da hediye geldi. Sarımsak ve mentollü sabun. Bu da işte ben baktım saça falan kullanılabiliyormuş. Ondan sonra işte e, mantara kullanılabiliyormuş. Bu şekilde bu kargo böyle küçük ama. Bugünü de akşam ettik. Bugün çok bir şey çekemedim. Şu an Mihrimah'la ödev yapıyoruz. Mihrimah, saçlar hep önüne geliyor. Aynı benim küçüklüğüm. Ben de öyleydim. Sen öyle görebiliyor musun falan diyorlardı.
Bu ödev yapıyorum.
Aferin kızıma. Sen öyle görebiliyor musun falan diyorlardı. Ben de diyordum ki ya ben görüyorum diyordum. Hani siz niye karışıyorsunuz diyordum. Aynı öyle. Bu arada Ramazan hoş geldin. Ramazan'ın ışıkları duruyor ama yazıyı kaldırdık. Mihrimah ışıkların durmasını istedi değil mi annem? Şurada da bildiğiniz askı gibi kullanıyorum ya. Buğra su dökmeyi çok seviyor. Devamlı kıyafetleri kirliye atıyorum.
Anne, niye bu su dökmeyi seviyor?
Efendim annem. Bilmiyorum annem, sen de küçükken çok severdin.
Ee, Buğra işte üstünü devamlı ıslatıyor. Bunlar böyle bir saat içinde hemen ıslattıklarını oraya astım kurusun, yarın tekrar giydiririm diye. İkinci ıslatmada da artık atacağım kirliye.
Anne, ben, anne,
Çünkü ısla... bir saniye annem. E, çünkü ıslatır ıslata, ıslatır ıslatmaz kirliye atıyorum. Kıyafet yetiştiremiyorum Buğra'ya. Böyle kurutacağım. İkinci ıslatmada da artık atacağım kirliye. Başka çare yok. Şimdi söyleyebilirsin annem.
ben de Banu'ya konuştu sandım.
Yok annem, seni video çekiyorum. E, ben bir yandan da böyle Survivor bakıyorum. Şu an aslında on bitkisinin eğitimi de var ama Mihrimah'la ilgilenmem lazım. Bir de Mihrimah bugün hamburger istedi değil mi aşkım? Şimdi hamburgerimiz de gelecek Salon Burger'den efendim annem.
Arkadaşlar ben mavi takımı tutuyorum. Siz hangi takımı tutarsanız yorum yazını yazın, abone olun, tuşunu basın, like atın, bildirimini açın.
Annem şu saçını önden çek.
Ve kırmızı mı seviyorsunuz yoksa mavi takımını mı tutuyorsunuz? Yorum yazını yazın.
Yorumlara yazacakmışsınız. Kırmızıyı mı maviyi mi tutuyorsunuz? Mihrimah saçlarını toplayalım mı artık?
Toplayın.
Ha, sonunda toplamayı kabul etti.
Anne dur.
Ödevimizi yap- yapalım. Hamburgerimiz gelince de gösteririz teyzelere. Sonra bugünlük kapatırız. Sonra yarın yine bu videonun içine devam ederiz, olur mu?
Hı hı.
Tamam. Hadi biz ödevimizi yapalım. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi direkt kargo ile açtım. Mihrimah uzun zamandır böyle stok meyve suyu almıyordum okul için. Ama çok zorlanıyoruz. Buğra ile birlikte giderken işte bakkala uğruyoruz. Bakkala uğradığımız zaman Buğra oradan bir şeyler istiyor falan. Sıkıntı yaşıyorum. İkisiyle birlikte gidiyorum ya. O yüzden şimdi ablam falan buradaydı yine. Hani marketten, bakkaldan alıyordum yine. Buğra ablam gitti. Ben Buğra'yla okula gidiyorum. O yüzden sıkıntı yaşıyorum. Eşime böyle hani arada bir böyle mis meyve suyu şoktan aldırıyorum ama o da Mihrimah evde görünce içiyor falan, öyle bitiyor. Yetiştiremiyorum. O yüzden böyle iki koli aldım. Bunlar çok ucuza geldi. Tanesi dört lira altmış kuruşa geldi. Şokta bile altı buçuk lira galiba tanesi. O yüzden de hem de stok olur diye aldım. Şöyle bir koli şeftalili aldım. yirmi yedi tane var bunlardan. Bir koli şeftali, bir koli de karışık aldım. Bu da güya vitaminliymiş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ee, şimdi bunları kaldıralım. Bir de biz Buğra'yla şimdi sağlık ocağına gittik Mihrim'i okula bırakıp size ilaçlarımızı göstereyim. Buğra neredeyse bir haftadır falan hasta, öksürüyor, arada bir ateşi falan da çıkıyor. Ben İbramin verdim dört gün sonra aferin verdim. Baktım geçmiyor, artık sağlık ocağına gittik ve antibiyotik bir de başka bir ilaç vermiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Mihrimah da bu arada e, neredeyse bir dört beş gündür hasta. Ona İbramin veriyordum. O hafifliğe hafifliğe düzeldi. Hatta iki üç gün falan okula da gitmedi. Ama Buğra düzelmiyor maalesef ki. Şöyle, şöyle büyük ihtimalle bu antibiyotik akşam içireceğim. O yüzden şimdi hazırlamadım. Sonra bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Yani bakacağım artık ne işe yarıyor. Bir de İbramin var. Evde İbraminimiz vardı ama dedi hani evde var mı İbramin dedi. Var dedim. Ay az var dedim pardon. O yüzden onu da yazdım ama İbramin daha kullanmayacağım. Çünkü çok fazla İbramin aferin üst üste kullanınca çocuklarda karaciğerde sıkıntı yaratıyor. Belki bilirsiniz. O yüzden ben neredeyse sekiz gün kullanmış oldum. Hani dört gün birini, dört gün birini. O yüzden İbramin'i kullanmayacağım. Şunların ikisini kullansam inşallah geçecek yani, iyileşir bir an önce. Çünkü dün gece uyuyamadık. Hiçbir şekilde uyumadı. Beni de uyutmadı. Sıkıntılı yani. O yüzden çocuk iyileşsin ki rahatlasın. Bugün buranın pazarıydı. Eşim işten bugün üçte geldi. O yüzden pazara da uğradı. Ee, bulaşıklarım var, toparlayacağım ama önce bunları yerleştireyim dedim. Bir de hani Buğra bir yandan geliyor, bir şeyler alıyor. Biberi biberi parçaladı içeride. Bir an önce kaldırayım bunları, en azından rahatlayayım. Size de göstereyim. Bir haftalık, bir buçuk haftalık ya bir haftalık falan. Çünkü arada yani sadece sebzeleri düşünürsem bir haftalık e, pazar alışverişimiz olur ama hani araya böyle et, tavuk vesaire girerse iki haftaya falan. Evet, Buğra'ya elmayı verdim. Elmayı çok sever. Bir tane patates aldı oynamaya, artık yapacak bir şey yok. Biberi parçalamış, o kötü. Onu toplayacağım. Neyse hemen göstereyim, bunları kaldırayım. Şöyle elma. Buğra'nın favorisi, Mihrimah da çok seviyor. Çilek. Buğra çilek sevmiyor bu arada. Yani çilek sevmeyen çocuk yani tuhaf. Ama Buğra'da zaten küçükken alerji vardı, çilek alerjisi. Şimdi yok. Ama elinde geziyor bazen böyle, yine geliyor. Hadi bir tane de salata verelim. Al. Bu sefer yıkamadan verdim. Bunu yemeyecek zaten. Bununla oynayacak. Soymadan yemiyor salatayı ama elmayı yer. Sonra böyle çilek var. Biber. Sonra böyle göbek almış eşim. Bu akşam salata yaparız. Yemeklerim var. Ee, ne vardı evde? Bir tavuklu patatesli yemek. Evet o var. Ondan sonra da pilav var. Bir de yanına salata. Aşkım bitti, bu kadardı. Ee, ondan sonra şöyle domates var. Ondan sonra karnabahar almış. Aa, içinde böcek geziyor. O böceği ben almadan bir saniye. En son karnabaharı gösterdim galiba. Böcek vardı. Ay, onu çıkardım. Ee, sonra böyle domates, salata çocuklar da yiyor, seviyor. Burada iki bağ semizotu var. Semizotunun yemeğini yapıyorum. Bir de salatasını yapıyorum. Biliyorsunuzdur, yoğurtlu salatası, o da güzel oluyor. Yoğurtlu salatasını yapacağım. Bir tanesine yemek yapacağım. Sonra limon, patates, soğan. Bu kadar yani. Bunlar bize, biz zaten az kişiyiz. Dört kişiyiz. Bize yeter bir hafta. Olmazsa belki meyve ve salata ek yapılır bu hafta içinde. Çocuklar seviyor, yiyor. Bakın şimdi burada bir tane. Bulaşıklarımı görmemezlikten gelin. Onları toplayacağım. Bu alışverişi kaldırayım. Alışverişimiz de bu şekilde. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Buğra burada bunları böyle aldı, dizdi, oynuyor. Ben de müsaade ettim. Sonuçta patlamaz inşallah, yani güvende olmaz aslında, atabilir. Biraz bakacağım, kontrol edeceğim. E, Mihrimah evde yok şu an. Mihrimah halasına gitti kalmaya. Dün gece Buğra da evi dağıttı gördüğünüz gibi.
Bebe bisküvisi alacağım onları da. Hava karanlık ve yağmurlu, şarıl şarıl yağmur yağıyor. Dün gece de dolu yağdı. Ben bu havaları, böyle kapalı havaları seviyorum. Hani bazı insanların psikolojisini bozuyor ya bu havalar. Ben seviyorum nedense. Bilmiyorum. Böyle çocukluğumu falan hatırlatıyor. Yani biraz polyanayım belki ondandır. Hani böyle her şeyin olumlu tarafına bakıyorum ya. Tabii ara ara bende de düşüş modları oluyor ama. Şimdi size arkadan göstereyim, şarıl şarıl yağıyor. Böyle çocukluğum aklıma geldi, böyle bir bayram günü böyle şarıl şarıl yağmur yağıyor. Ve biz teyzemlere gitmişiz. O günler aklıma geldi. Şimdi Mihrimah'ın yanında olmamasın, Mihrimah orada kaldı ama dün gece dolu falan yağdı. İşte şimşekler çaktı, böyle Mihrimah yanımda olsun istedim. Nedense çocuklardan ayrı olunca, mesela Mihrimah okuldayken de ben öyle kötü hissediyorum. Ya yanımda olsun istiyorum. Hani bilmiyorum, bende mi var bir tek bu? Ya birçok annede vardır büyük ihtimalle. Aa okula gitti kurtulduğum gibi değil de yanımda olması benim için daha iyi. Ya o yüzden okulun bir an önce tatil olmasını istiyorum. Çocuklarım yanımda olsun. Yanımdayken belki hani sıkılıyorlar. Mesela Mihrimah orada sosyallik yaşıyor. O bakımdan iyi oluyor ama ben kendim yani yanımda olunca daha güvende hissediyorum. Yani çocuklarım da güvende, ben de güvendeyim. Öyle hissediyorum, bilmiyorum. E, Buğra'ya da kreş mreş diyorum ama yani ben biraz galiba veremem kreşe Buğra'yı ya. Buğra'yı oyun gruplarına, benle birlikte oyun gruplarına göndereyim. Size arka camdan şimdi yağmuru göstereyim, ön taraftan gösteremiyorum, cadde üzeri ya. Şimdi göstereceğim kameradan, kahvehane var, herkes kahvenin önünde bir anda telefona bakacak. Hatta şöyle perdeden doğru göstereyim size bahsettiğim olayı. Bakın kahvehanenin önü dolu mesela. Hani ben bunu direkt göstersem hemen buraya bakacak herkes. Arka taraftan göstereyim, şarıl şarıl yağıyor. Evet, gördünüz arka tarafı. Arka tarafta e, böyle evler dip dibe. Ya daha önce söylemiştim, Esenler'i bundan sevmiyorum. Evler çok dip dibe, özellikle arka tarafta. Ama ben yine de hani en azından hava alacak bir camım var yani, öyle düşünüyorum. Tabii ki böyle e, balkonlu müstakil ev. Hayalim, herkesin hayali olduğu gibi. Buğra'nın da, annem dur bir dakika. Buğra'nın da size çoraplarını göstereyim. Uzat annem ayağını. Biri farklı, biri farklı. Elime geleni giydiriyorum. Buğra'ya demiştim kıyafet yetiştiremiyorum. Çünkü Buğra Bey çok ıslatıyor değil mi? Buğra bir şey diyeceğim. Kedi ne yapıyor kedi? Köpek ne yapıyor köpek? Köpek köpek. At ne yapıyor at? Şu an söylemiyor bu arada. Normalde seslerini çıkarıyor. Yılan ne yapıyor yılan?
Ha, sen başka bir şey anlatıyorsun bence. O zaman seninle biraz muhabbet edelim. Mihrimah abla nerede? <coughs> Gitti mi Mihrimah abla? Peki anne nerede anne? Baba nerede? <laughs> Konuşması çok komik ya. Hiç olumlu, yani e, olumlu diyorum pardon, düzgün bir kelime yok. Buğra, kitap okudun mu sen? Kitap okudun mu? Hani sen bana kitap getiriyorsun, ben sana okuyorum ya, çok seviyor kitap okumamı, getiriyor. Mihrimah bu yaşlarda öyle çok ilgili değildi kitaplara. Hala da değil yani, öğretmen devamlı kitap veriyor. Şu örtüyü o kadar gıcık oluyorum ki bakın şuradan yine sökülmeye başladı. Yani dike dike sıkıldım artık. E bırakmak da yani çıkarmak da istemiyorum çünkü temiz kalıyor çocuklarla, başka şekilde kalmıyor.
No.
Bir şey diyeceğim Buğra, Buğra dur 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 bir dakika, bir şey konuşalım bir dakika. Sen bana kitap getirsene, kitap okuyalım seninle. Hı. Tamam ha, muhabbet edelim istiyorsun. Buğra. Anne nerede anne? Baba nereye gitti oğlum? Ama bak öyle yaparsan kendine zarar verirsin. Şımardın bence biraz. Hadi say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sen de ablan gibi herhalde kameraya çekilmeyi seveceksin ha. Mihrimah da çok seviyor. Yakışıklı. Saçlarının önleri uzadı yine. İlaçlarını kullandı. Dün gece yine güzel uyudu. Değil mi aşkım? Aha, telefonu aldı. Ön kamerayı çevirdim, kendini görsün. Buğra, bay bay yap bakayım kameraya. Bay bay. Görüşürüz. Merhaba. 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 Aha, yattı. <coughs> İşte iyileşiyor yavaş yavaş. İlaçlarını kullanıyor. Ben öksürüyorum hala. Benim bir düzelemedi. Neyse ben kahvemi içeyim. Kahvem soğudu. Buğra da oynasın sağda solda. Ondan sonra artık gün içinde yine görüşürüz. Yemek falan yapacağım. Bugün yemeğim yok. Semizotu yemeği ve makarna yapacağım. Biz öyle klasik yemekler yiyoruz. Öyle ekstra ekstra bir şeyler yapmıyoruz. Bu vlogun da sonunu getirememişim. O yüzden bu şekilde kapatayım. Bu vlogluk böyle olsun. Ama bundan sonra sonunu getireceğim. En kötü iyi geceler deyip kapatacağım vlogumu. üç dört günlük oldu. Bundan sonra da vloglarım genelde üç dört günlük olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere.